Bu gurur hepimizin.
Şimdi yapacağım ufak canlandırmaya sizin de katılmanızı istiyorum. Alabildiğiniz kadar derin bir nefes alın. Şimdi üzerine tekrar nefes alın. Ve verin. Sadece biraz daha verin ve tekrar nefes alın. Ve verin. Alın. Amfizem hastalığının son evrelerinde hastalar bu şekilde nefes alabilirler. Amfizem hastaları buna boğulmak olarak bilinir. Eğer sigara bırakırsanız çoktan amfizemin ilk evresindesiniz demektir. Tüm sigara içenler gibi. Sizi nelerin beklediğini artık biliyorsunuz. Derin bir nefes alın ve sigarayı bırakın. Şimdi ve daima. Yeni bir başlangıç için Sağlık Bakanlığı sigara bıraktırma hattı yüz yetmiş bir.
Ferhat Baran'la Akşam Partisi devam ediyor.
Akşam Partisi.
Kuş uçuşur buradan ne tutar var. Sen vardın. Hani aşkta mesafe yoktur falan tamam. Ama dokunmak, sarılmak diye bir şey de var. Kuş uçuşur buradan. Hani kapısam gözleri karşımda sen.